Kariyer sitesi mi o ya?
Seni ilgilendirmez ya. Hem ver paramı. Gideceğim ben.
Ne parası ya?
Ne parası ya? Dün gecenin parası. Hadi hadi.
Hareketlere bak ya. Zaten bir bit yeni olduğu belliydi. Kuru 1.8'den mi sayıyoruz?
Olur.
Olur. 6 kere 8, 48. Buyurun. Şimdi burada 1100 lira para var. Normalde 1080 yapar. Benim matematiğim çok iyidir. O 20 lira var ya, düz olsun, 1100 olsun bir kere daha yapalım.
Ne bir kere dahası ya? Ben artık dün geceden sonra bu işi yapabileceğimi bile sanmıyorum.
Niye ya?
Ben artık sevişemem. Ya bırak işi, hobi olsun diye bile artık sevişemem.
Nasıl ya? O kadar kötü müydü?
Bak, hayatımda başıma gelen en kötü anları sayayım mı sana? Birincisi amcamın bana tecavüz ettiği gündü. Onun yakınlarında okulda bitlendiğim bir dönem vardı. Dün gece de işte bu ikisinin arasında bir yerdeydi ya.
Hayır, hayır. O kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Saygı duyuyorum ama katılmıyorum. Elimden geleni yaptım ya. Daha ne yapayım yani?
Ya ben dün gece bir ara uzaylılar tarafından kaçırıldığımı sandım ya.
O kadar da değil ya. Sen de ne yaptın? Tamam tokatlıyız da yani. İnsanları hor kullanmam ben. <laughs>
Ya öyle değil ya. Dün gece ben bir ara çatıya çıktım atlamak için. Sonra vazgeçtim, geri geldim. Sen gittiğimi bile fark etmedin. Hala devam ediyorsun. Kendince bir çaba içindeydim böyle.
Oldu mu öyle bir şey ya?
Ha, oldu ya.
Benim de işte huyum kurusun. Kaptırdım kendimi duramam. Non-stop aynen devam. Havlucu Mehmet 1 ben 2.
Yok, yok ya yok. Vallahi bana bir uyarı. Ben zaten meslek icabı biraz Rusça biliyorum. Artık rehberlik falan yaparım. Buraya kadarmış ya.
Şimdi madem işi bıraktın şey yapalım diyorum. Arkadaş olalım. Yani normal arkadaş. Kahve falan içeriz. Ben sana fal bakarım. Arayayım mı seni?
Ara sen beni ya. Ara.
Arayacağım.
Ara vallahi ara sen beni.
Arayacağım, arayacağım. Arkadaşım, o 20 lirayı geri alabilir miyim? İş başka, arkadaşlık başka.
Hı. Hastasın sen ya. Ya vallahi hastasın.
Çok yalnızdım. Yalnızdım.
Resep.